Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir oyun oynuyoruz. Ekiple birlikte Left dört iki oynuyorum. Oyunumuza geçelim.
Diyorum bak takım halinde oynamamız lazım. Ayrı giderseniz ölürsünüz.
Kardeşim ben senin arkandayım.
Anybody know who the race car guy is?
That is Jimmy Gibbs Junior, the greatest driver ever to climb into a stock car.
İstediğin yere gidebiliriz.
Jimmy Gibbs Junior Man, Southerners make the weirdest people famous.
Hadi.
That man is the pride of Georgia. If the laws of nature allowed it, I would bear that man's children.
Aç kapıyı abi.
Gel lan buraya bırak.
Man, this is...
İlerle ilerle durma abi.
This is awful.
Geliyorum ben de. Burak seri alman lazım.
In case anyone is wondering, I am about to die.
Bu niye yankı yapıyor ya?
Vallahi bilmiyorum.
Lan buna ne oldu? Yandan yemiş gibi geliyor.
Somebody wait up. I gotta heal. Much, much better now.
Shit.
Here you go. I got this for you.
Gotta heal my... Stop squirming. I'm gonna heal you.
Well, if you're looking for ideas, <laughs> look no further, because I have a good one.
İyileştirdik.
Listen up. You see that poster? It says you can get your picture taken with Jimmy Gibbs' stock car. Now all we got to do is gas it up, and I will drive it out of here.
Burak en son sen geldin lan. Ne yaptın? <laughs>
Well, it beats
Ee, Roma'yı kim yaktı?
Vallahi ben yakmadım.
Oğlum Roma'yı kim yaktı dedim.
Vallahi ben yakmadım dedim müdür bey.
Ne diyor?
Got it.
Ammo here.
Charger around.
En üste çıkıyorum. İlk sağ taraftan başlayalım. Sağ çok sıkıntılı çünkü. Gidince gelemiyorsun, gelince dönemiyorsun.
Öyle bir yaptılar ki.
A- aşağıya support atamıyorsun. Çok sıkıntılı bir yer. Aşağıyı göremiyorsun çünkü. Karşıya gidiyorum abi.
Tamam geliyorum.
Stop shooting me.
Got pills.
I got this one.
Got a can.
Hey, watch out!
Lan çekil çekil. Lan lan.
Benim benzin nerede? Ha, adamsın kardeşim.
Tamam.
Reloading.
Tamam. Bu abi tank geldi.
I got a can. How big is the tank in this thing? One more for the gas tank.
Destek destek.
I got this can.
Ben doldurmak lazım.
The tank.
Get in there.
Baby, baby, please, please.
Beyler koruyun beni iki dakika lan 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 lan. Yakıt doldururken saldırdılar. Başka kaldı mı? Kaç tane daha var? Bak üstte iki tane görünüyor. Abi çıkalım ona.
Yardım yardım yardım.
Buradan yardım ediyorum.
Shooting me?
Hemen geliyorum. Canımı doldurayım.
Cover me.
Aha tank geldi. Nanayı yedik.
Got it. Oh, come on, baby, come on. We still need five. I got this one.
Nanayı yedim abi.
Oha oğlum ya. Nerede kaldı o? Beyler çabuk gelmeniz lazım. Son kalanları da getirin. Çıkalım, burası çok kalabalıklaştı. Sıkıntı kardeşim. Ben üstten üstten aşağıya attıklarımı ben şey yaptım.
Mustafa sen de atsana
Hang in there, a few more seconds.
Hemen geliyoruz.
Oha oğlum, benim kafama kaya fırlattı.
Tam tank geberdi.
Reloading.
Reloading.
Yoksa ben de öleceğim.
Beyler kiti olan var mı? Aşağıya attınız mı hepsini?
I hear that fat woman.
Burak gel Burak. Arkada kalma.
Evet.
Oğlum ya.
Aşağı.
Come on now. We don't have time for all this milling around.
Gotta reload.
I can always count on you, bro.
You suck at shooting.
Aşağı gelin aşağı çabuk.
Hepimiz topallıyoruz artık.
Man, this right here hurts something fierce.
Bu benzinler var bitti. İnşallah. O da ölmezsek. Çabuk getirin benzinleri.
Getiremiyorum.
I got a can. Fill her up.
Bir tane lazım.
Sounds like one of them smoker bitches.
Just two more.
Bir tanesi bende.
Hey, got a can.
Mus Kardeşim vur vur vur. Bak bana geleni vurur musun? Elimde benzin var.
Ya biraz toparlayacağız.
I'm gonna get right. Come on, come on.
Acilen ben doldurayım canı.
One more to go.
Oğlum koru koru. Korusana. Ha. Sensin daha.
Oğlum
Yalnız canını fullledim abi. Daha ne yapayım?
bitirdik. Çok şükür. Allah'a bin şükür. Beyler elinize emeğinize sağlık.
Abi.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.